Herkese merhaba arkadaşlar. Elifin İğne Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel renkli yazmaya çok güzel bir oya yapacağız. Hemen iplerimi kenara alıyorum. Ve oyamın yapılışına başlıyoruz. Hemen bir zürafa çekip üstüne geçip tekrar aşağı iniyorum ve fil dişi yapıyorum. İstediğiniz kadar aralıktan sonra tekrardan bir, iki, üç ve dört tane zürafa çekip geri zürafamın üstüne çıkıyorum. Küçük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın üstüne çıkıyorum. Hemen pırpırın içine bir tane küçük pırpır yapıp aşağı iniyorum. Bunu şu tepede şöyle göstereyim. dört tane pırpır olacak şekilde yapıyorum.
Evet. dört tane oldu. Aşağı iniyorum. Aynı yere tekrardan ne çok büyük ne de küçük, böyle orta büyüklükte şu şekilde elimle ayarlıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Ondan sonra tekrardan yazmama zürafa yaparak devam ediyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört zürafa çektim. Dördüncü zürafamın üstüne tekrardan çıkarak fil dişi yapmaya devam ediyorum. Aralıklarını siz istediğiniz gibi çoğaltabilir, azaltabilirsiniz. Şimdi renkli ipimize geçelim. İpimi oyamın üstüne koyuyorum. İğnemi şuradan geçiriyorum. Tek ipimi üstten, çift ipimi alttan ataraktan bir düğüm atıyorum. Yani bu ipim bu tarafta kalmış oluyor. Şimdi buraya bir pırpır yapacağım. Küçük. Şu şekilde. Evet. Üç tane pırpır yapıyorum. Ve bu ipimi biraz uzun, bu altta kalan ipimi dibinden kesiyorum. Hemen alttaki burada yaptığımız küçük ortalık, orta boydaki pırpıra ipimi takıyorum.
Aynı şekilde buraya da pırpır yapacağım. İpim çıktı. Evet, yukarıya üç tane, aşağıya beş tane olacak şekilde pırpırlarımı yapıyorum ve iplerimi kesiyorum. Şöyle. Evet. Hemen diğer rengime geçiyorum. Ve aynı şekilde buraya da üç tane pırpır yapacağım. Evet. Aynı şekilde buraya da beş tane yapacağız.
Evet. Ben oyamı bitirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum.